İndik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Sen misin ulan yedi bela Hüsnü?
Benim.
Kara köpek seni.
Botsu alırım ha, karım var.
Ya hak! Şimdi ananı laciverde boyadım it oğlu it.
Bu ne?
Evet bakın şimdi çok güzel bir taktiksel bir hamle yapıyorum bakın.
Yılan!
Şuna bak şuna şuna. Nasıl yakaladım seni ibnenin oğlu?
Bakın burada ne gördüm bacım. Doberman. Gel gel gel. Bil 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 bil. Doberman. Bil bil bil.
Özür dilerim maymuncuklar. Geç kaldım, kusura bakmayın. Bugün cumaydı ya. Al bismillah. Al afiyet olsun. Al sen de.
Da vur bana.
Bu ne lan? Bu kim?
Bu kim lan? Gelecek zaman mı buldun hayvan?
Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel.
Amına koy.
Selamünaleyküm. Aleyküm selam baba.
Abi beni dövdüler.
Hanginiz vurdu lan kardeşime?